Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek sevgili boğalar. Bir güvensizlik içinde başlamışsınız. Aslında hani ben bilirim, ben yaparım, bu bana böyle söylüyor, vaatlerde bulunuyor ama ne kadar doğru, bundan ne kadar emin olabilirim ya da gitsem mi gelsem vesaire vesaire. Kendi içinizde bir güvensizlik duygusu oluşturmuşsunuz. Bırakın akıntıyı, her şeyi olduğu gibi yerini bulacaktır. Farkındalığınızın farkına varacaklar. Siz de kendi farkınıza varın. Kendi değerinizin farkına varın. Ona göre hareket edin sevgili boğalar. Sabırla, sebatla başladığınız bir işiniz varsa nihayete eriyor ve bu da sizin için artık kabuğundan sıyrılmak ve özgürlüğe doğru daha bir adım atmak anlamına geliyor. Ee, bazı koşullar olabilir, yeni koşullar oluşabilir. Belki yeni bir imkan doğacak sana, yeni bir teklif gelecek. Ürkerek işte korkarak bakabilirsin. Bence e, sakin ol ve olayları böyle net bir şekilde araştırarak öğren. Yani konunun kaynağına ineceksin diyeyim. Hayatına biri girebilir, kalbi boş boğalar ve bütünleşme var. Ruhsal, tensel, yani ruh ikizi. Her şeyi birlikte yaşayacağın, birlikte güleceğin, birlikte evlen, eğleneceğin Allah nasip ederse bir insan çıkabilir karşına. İyileşme dönemine geçeceksin. İyileş, kendini iyileştir. Sağlıkla ilgili problemler yaşıyor olabilirsin. E, bu da neden biliyor musun? Aşırı duygusallıktan, aşırı stresten sağlığınla ilgili problemler oluşmuş. Ama ne yapacaksın? Kendi yaralarını kendin sarmaya çalış. Dualarla, enerjiyle bunları halledeceksin. Bazılarınızda bir yalnızlık hissi var. Yalnızlık duygusu var. Hani hiçbir şeyden tat alamıyorum, hiçbir şey istediğim gibi olmuyor diyebilirsin. Ama dediğim gibi tamamlanma zamanı. Yeter ki şu tembellikten çık, silkelen, etrafına bak, etrafındaki insanlarla bütünleş, tanış, arkadaş ol, işlerini erteleme, sorumluluk almaktan kaçma, paylaşımcı ol. Bu da sana artı değer kazandıracaktır. Evet, ruhunu baskıladıkça iç sesin seni artık zorluyor. Lütfen yapma, yeter artık, yeter artık, patlayacaksın. Ruhunu bastırma, duygularını bastırma. Lütfen birazcık daha hayata adapte ol. Evet, kendinle hesaplaşabilirsin. Neler istiyorsun, neler istemiyorsun. Duygusal olarak bir karmaşa içine girebilirsin ama sonunda inan, ılımlı davranırsan, cesur davranırsan yapamayacağın hiçbir şey yok.
Güzel dostlarının olduğunu, dostluklarının, dostlarının seni yalnız bırakmadığı bir dönem olduğunu göreceksin. Değişime hazır ol sevgili boğa. Hayatında güzel bir değişim olacak ve sanki böyle taşlı bir toprak bir yer bir anda yemyeşil olacak. Bir anda çiçeklenecek. Bu da biraz da senin e, çabalarınla olacak. Belki biriyle evlendin, çok istedin, aşık oldun ya da biriyle tanıştın. Onunla beraber olmak için belki sevdiklerini kırdın. Belki çok güvendin, hayal ettiğin gibi bir insan olduğunu zannettin. Ama <clears throat> işin iç yüzünün öyle olmadığını anladın. Büyük hayal kırıklıkları yaşadın. Ne yapacaksın? Pes etmek yok. Kalk, mantıklı olarak hareket et. Ne yapmak istiyorsan ona göre davran. Evet, tükenmişlik sendromuna mı gidiyorsun? Neyi tükeniyorsun? Ne beter insanlar var. Aç, sakat, yürüyemeyen, göremeyen, e, savaşlar olmuş memleketinde bir lokma ekmek bulamayan. Ne tükenmeye, senin tükenmeye hakkın yok. Bizim tükenmeye hakkımız yok. Şükret, sabret. Belki biraz ağır gelecek bu konuşmaların birilerine ama lütfen. Ve sen kendini tanı. Ben ne yapabilirim? Ne beni mutlu eder? Ne de başarılı olabilirim? İşte bunun değerlendirmesini yaparsan kaybedeceğin hiçbir şey yok. Aksine kazanacağın çok şey var. Mide ve bağırsak problemleri bu hafta sizi zorlayabilir. Sevgili boğa burçları. Boğa beyleri karaciğer yağlanmasına dikkat. Biraz eğer e, içki varsa, alkol varsa, e, biraz da fazla mı böyle yiyoruz, içiyoruz? Birazcık dikkat, çünkü zorlanmalar yaşayabilirsiniz. E, çok güzel bir e, e, tatil yerine mi gideceksiniz? Sevdiğiniz bir insanla orada mı buluşacaksınız bilmiyorum. Yeni maceralar ve güzellikler seni bekliyor diyebilirim sevgili Boğa burcu. Evet, kafanda birikmiş sorular var. Biri hakkında, belki bir şey hakkında merak ettiğin sorular var. İşte bu hafta sonuna doğru da o soruların cevabını bulacaksın gibi. Şanslı güzel bir haftayı iyi değerlendir. Para akışın güzel olacak. Alım satım işlerin olabilir. Kendine dolabını yenileyebilirsin. Kılığını, kıyafetini. Haydi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun.
Ay, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımız katledilmesin. Hayvanlarımız zulmedilmesin. Hayvanlarımız da Allah'ın emaneti bize ve emanetlerine sahip çıkalım. Hiçbir can gerekmedikçe sebepsiz yere ölümü hak etmez. Bunu bilelim. Allah'ım yardımcımız olsun. Allah yardım etsin. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta olsun. Sevgi dolu, sağlık dolu, mutluluk dolu bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.